Evet değerli dinleyiciler, tekrar beraberiz. Mehdin hocamızla tekrar bağlantı kuracağız. Ee, bizimle beraber olmaya devam ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ee, Osmanlı'da Ramazan'ı anlatıyoruz. Tabii Osmanlı çok geniş e, bir zaman dilimi, çok ihtiyaç e, duyuluyor. Evet hocam, e, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, merhaba tekrar.
Şimdi normalde televizyon yayınlarında bir reklam arası oluyor hocam. E, böyle hem e, moderatör dinleniyor hem konuşmacı dinleniyor.
Tabii hocam.
Şimdi bizde de öyle bir yayın var ki bir saat full e, yayın yapıyorsunuz. Tabii yorabiliyoruz yani misafir hocalarımızı.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, onun için e, tekrar böyle bir ara vermek de iyi oldu. Herkes böyle biraz e, gözünü dinlendirmiş olur. Evet, e, gerçekten Osmanlı çok geniş bir coğrafya, geniş bir zaman dilimi e, ve de e, Osmanlı'da Ramazan'ı anlamaya çalışıyoruz. E, en azından hissiyatımızla, zihnimizle bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz. Hocam, e, yani eğer ziyaretlerle ilgili ilave edeceğiniz bir şey yoksa ben diğer...
Yok, ziyaretleri hocam ana hatlarıyla yetinebiliriz.
E,
Yani ayrıntı çok da diğer konulara da biraz vakit kalsın diye dinleyiciler, izleyicilerimizin de sabrını zorlamayalım.
tabii yok. Eyvallah. Yok. Önümüzde hocam e, yani Kadir Gecesi geliyor. Yani belki Osmanlı'da acaba yani son on günle ilgili ayrı bir e, bir heyecan, ayrı bir etkinlik, bir hareket var mıdır? Kadir Gecesi için özel e, yapılan işler var mıdır? İtikafla ilgili bir şeyler var mıdır? Yani bu hem son on gün hem de Kadir Gecesi ile ilgili Osmanlı'da neler e, görebiliriz yani buyurursanız.
Evet hocam. Kadir Gecesi malumunuz e, gerek ilgili ayetlerde gerekse bazı hadis-i şeriflerde e, önemli bir gece olduğu, bu geceyi hakkıyla ihya edenlerin günahlarının bağışlanacağı gibi e, vurgular dolayısıyla tüm İslam dünyasında olduğu gibi Osmanlı'da da e, diğer kandillerden daha büyük ilgi görmüş.
Tabii.
Ramazan ayının içerisinde yer alması, Kur'an-ı Kerim'in bu gecede nazil olmaya başlaması gibi şeyler dolayısıyla daha bir önem veriliyor. Osmanlı e, gerek devlet gerek devlet erkanı gerekse halk açısından Kadir Gecesi'ne daha büyük önem veriliyor. E, şeylerde Kadir e, Ramazan'la hani başlanan hatimlerden bahsetmiştik. Mesela hatimlerin özellikle Kadir Gecesi'nden önce tamamlanması geleneği var ki günümüze kadar da intikal etmiş. Yani günümüzde de mukabele geleneğinde e, duaların özellikle bu gece yapılması, yani kabul olan dualara ilhak olması bağlamında bu tür bir e, gelenek hala var.
Hmm.
E,
O hep belli miydi hocam? yirmi yedinci gece miydi? Hep böyle bir kültür mü vardı?
e, hocam son on gün özellikle tabii yani ama yirmi yedinci gece bilmiyorum yani farklı özellikle tarih vurgusu var mı ama yok anladım.
Hayır, Osmanlı için diyorum.
E, ama Kadir Gecesi olarak düşünülen muhtemelen yirmi yediye yakın gecedir. Ben bilmiyorum özel olarak hani diyelim ki şu tarihte şu gün, şu tarihte şu gün diye bir kayda rastlamadım ama Kadir Gecesi olarak düşünülen o güne has e, bu tür e, gerek irşat faaliyeti gerek diğer bazı e, geleneklerden bahsedebiliyoruz.
Tamam.
Neler yapılıyor hocam? Bu gecelerde mesela camilerde ve tekkelerde vaaz ve irşat faaliyeti var. Günümüzde de öyle. E, vaaz faaliyetleri var. İşte insanlar yatsı namazlarını değil mi? Yani camilerde cemaatle e, kılmaya özellikle dikkat ediyorlar. Orada en azından e, bir dua, bir faaliyet olacaksa beraber katılalım şeyi var. Padişahlar da mesela e, buna önem vermişler. Bu gece yatsı ve teravih namazlarını e, belli bir camide, bir salatin camilerin, büyük camilerin birinde özellikle kılmaya dikkat etmişler. Bu e, iki namaz dışında, iki namaz dışında hocam bir de teravihten sonra tesbih namazı da padişahın katıldığı e, caminin gittiği programlarda tesbih namazı da kılınıyor.
Hmm.
O kadar e, belki hani meşhur oluyor ki e, Osmanlı tarihi kaynaklarında Kadir namazı diye geçiyor hocam. Tesbih namazı bu geceye has bu namaz Kadir namazı diye geçiyor.
Allah Allah.
Kroniklerde mesela bu kavram özellikle geçiyor. E, padişah katılıyor tabii. Padişahın e, gideceği cami önceden duyuruluyor. Günümüzde nasıl ki bir e, devlet erkanı, önemli birisi bir yere e, gidecekse, öncesinden hazırlıklar yapılıyorsa, bu devlet başkanı olduğu zaman daha bir fazla e, önem veriliyorsa, padişahlarda da öyle. Padişah diyelim ki Süleymaniye'ye gidecek. Süleymaniye güzergahında bulunan yollar temizleniyor, evler boyanıyor, işte insanlar e, buradan geçecek alayı o e, merasim yürüyüşü oluyor. Yani padişahın da içerisinde yer aldığı camiye kadar o merasim yürüyüşünün yapıldığı güzergahta insanlar rahat izleyebilsinler diye, konuklar rahat izleyebilsinler diye tabii tabii özel belli yerler ayarlanıyor ve bu gece e, güzel bir faaliyetle icra edilmiş oluyor.
Allah.
Tabii e, Osmanlı başkenti İstanbul.
Çok iyi.
İstanbul'un sembol camilerinin başlarında Ayasofya geliyor. Fetihten sonra özellikle Ayasofya uzun bir süre bu tür programların merkezi. Tabii belli dönemlerde belli başka camilerin de e, bu tür faaliyete ev sahipliği yaptığı biliniyor. Minarelerde hocam bu Kadir Gecesi'ne has e, mahyalarda yine Kadir Gecesi'nin içeriğine yönelik e, mahyalarda yine yer alıyor hocam.
Eyvallah.
Eyvallah. Ee, değerli hocam, e, yani Ramazan'da hakikaten ibadet e, çeşitliliği çok fazla. Yani hem yemekle ilgili ikramlar var, hem teravih var, hem Kur'an mukabele var, ziyaretler var. Ama e, Peygamber Efendimizin de en çok aleyhissalatü vesselam e, cömert olduğu ay e, Ramazan ayıymış. Yani Peygamberimizi anlatan e, Hazreti Ayşe eşi validemiz e, Hazreti Ayşe bunu böyle söylermiş. Biz zaten cömert bir insanmış Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ama Ramazan'da bir başka cömert olurmuş. Yani demek ki Ramazan ayında infak e, fevkalade e, tavsiye edilen e, bir gelenek. Şimdi Osmanlı'da da e, muhakkak bu infakla ilgili, yardımlaşmayla ilgili o ayda önemli farklılıklar veya farkındalıklar oluşmuştur diye tahmin ediyorum. Biz de mesela zekat normalde Ramazan'da verilmesi şart değilken hani sevabı çok olsun diye o zaman veriliyor.
Tamam.
Osmanlı'da hakikaten veya biz bu geleneği oradan mı aldık? Osmanlı'da bu anlamda infak, yardımlaşma bahislerinde neler söyleyebiliriz?
Hocam e, bahsettiğiniz gelenek doğrudur. Osmanlı'dan aslında bize intikal eden bir gelenek. Osmanlı döneminde de zekatlar bu dönemlerde veriliyor. Tabii muhtemelen hem Ramazan ayı hem de bayram yaklaşıyor. Yani insanlar burada ihtiyaçlarını karşılasınlar diye zekatın Ramazan'la doğrudan bir alakası yok.
Evet.
Yılın herhangi bir döneminde verilebilir ama Ramazan'a has fitre var. Fıtır sadakası dediğimiz. Ee, yine bu aylarda veriliyor. Yani en azından maddi durumu iyi olmayanlar e, bu e, vesileyle de olsa <clears throat> şey yapılıyor. Desteklenmiş oluyor. Bunun dışında tabii e, mesela tekkelere, medreselere yardımlar yapılıyor hocam. Tekke mensuplarına, medrese talebelerine e, yemekler ikram ediliyor mesela.
Hmm.
Günümüzdeki iftar çadırlarına benzer. E, özellikle yine e, bel, belli bir bütçesi olan büyük külliyelerin imaretlerinde pişen yemekler. Bazen tabii şahıslar özel olarak da maddi durumları iyilerse kendileri de çevrelerindeki muhtaç insanlara bu tür ikramlarda bulunabiliyorlar. Günümüze e, intikal eden önemli bir gelenek. Günümüzde aslında haberlerde e, artık bu örnekler azaldığı için daha bir haber konusu oluyor. E, mesela şöyle bir uygulamadan da bahsediliyor. E, maddi durumu iyi olan insanlar bakkallara, manavlara, pide fırınlarına, fırınlara giderler. Burada e, veresiye defterlerini, tabii tanımadıkları, bilmedikleri bir yere, yani kendi bulundukları yerlerde değil de tanınmadıkları yerlere giderlermiş.
Hmm.
Buradaki defteri isterlermiş o esnaftan. Defteri alıp rastgele başından, ortasından, sonundan bir sayfalar açarlarmış. Şunun borcunu ödüyorum, burayı sil.
diye. Ondan sonra oradan yani günümüzde de e, haberlere dediğim gibi konu oluyor.
Hmm.
Bu gelenek o dönemden o dönemde var. E, bir elin verdiğini diğer el görmemiş oluyor.
Çok güzel, evet.
Yani e, yardım yapan kişi de kime yardım yaptığını bilmiyor. Yardım edilen kişi de kimin yardım yaptığını bilmiyor. İki açıdan da gizli. E, alan kişi mahcup olmuyor, veren kişi de riyaya girmemiş oluyor. Böyle güzel bir usul. Bu tabii e, zimem defteri diye geçiyor. E, veresiye.
Ha, zimem defteri, evet. Yani veresiye defteri ne, zimem defteri mi deniyor?
Zimem defteri deniliyor. Bu defterlerdeki ilgili borçlar bu maddi durumu iyi olanlar tarafından silinmiş oluyor.
Zimem. Eyvallah. Ee, hocam, e, yani ben tabii bir eğitimci olarak en çok böyle e, Ramazan eğitim yönüne e, biraz ağırlık vermeyi, özellikle hani çocuklar, gençler üzerinde nasıl bir etkisi var? E, bunun üzerinde böyle çok düşünürüm. Hatta e, hangimize sorulsa e, yeridir. Mesela e, dinle ilgili ne hatırlıyorsun? İlk hatırladığın şey nedir dinle ilgili dendiğinde? Yani zannederim herkes e, böyle kendisini beş altı yaşlarına kadar götürür dinle ilgili. Belki sahuru hatırlar, belki bayramı hatırlar. İlk hatırladığı bunlardır.
Doğru.
Çok Ramazan böyle çocuklara yönelik e, özel bir böyle bir sinyali var diyelim, bir mesajı var diyelim. Yani muhakkak Osmanlı da bu çocukları ve gençleri e, bu anlamda ihmal etmemiştir. Yani e, onları o heyecana katacak, hatıralarında iz bırakacak bir takım etkinlikler olmuştur. Yani ve biz e, evet Ramazan diyelim ki inzivaya çekilmedir, biraz uzlete girmedir ama bence e, en fazla çocuklarımız için hani sosyalleşmek, Ramazan çok önemli bir kaynaktır diyebiliriz.
Elbette.
Osmanlı'da durum nasıldı bu anlamda?
Evet, dediğiniz gibi gerçekten bu tür dini e, eğitim noktasında dini duygular çocukluk yaşından itibaren tabii kazandırılmalı. Peygamber Efendimizin e, namazla ilgili hadis-i şeriflerini zaten bu açıdan biliyoruz.
Evet.
Osmanlı'da buna özellikle dikkat etmeye çalışmış. Yani e, çocuklar tabii çocuk yaştayken daha e, buluğ çağına gelmeden oruç tutmaları farz değil ama neticede alışmaları gerekiyor.
Hmm. Tabii.
Öncesinden günümüzde bize işte yine Anadolu'nun birçok yerinde tekne orucu diye geçen, yani tam gün oruç tutamayacak çocuklara öğleye kadar oruçlarını e, tutup ondan sonra öğlen, hatta tekne adını da herhalde mutfakta tek, ekmek teknesinin arkasına geçip orada hani gizli yemeleri gibi şeyden herhalde isimlendirme galiba oradan geliyor.
Hmm.
E, bu tür bir uygulama Osmanlı'da var. E, oruç tutarken çocuklar zorlanmasınlar diye mesela okullar yarım gün hocam. Günümüzde biz eğitimde bunu sık maalesef yaşıyoruz.
Öyle mi? Ha,
Yani hoca olarak da kendimiz de ders anlatırken zorlanıyoruz. Yani öğleden sonra hele bir de akşam üzerine dersiniz varsa yandınız.
hı.
Ee, kimse dinlemekte zorlanıyor.
Evet.
Hoca anlatmakta hele bir de sabahtan dersi varsa. Osmanlı bu e, şeye dikkat etmiş. Yani Ramazan gündüzü ibadet, taat, dinlenme. Varsa bir böyle ağır iş yapılması gerekli olan bir şey varsa onu mümkün mertebe iftar sonrasına. Sahura kadar vakit var. Tabii kritik bir görevde değilseniz. Ee, Osmanlı mesela çocuklara dediğim gibi okullar yarım gün olacak şekilde böyle bir kolaylık sağlamış. İlk defa oruçlarını tutacak çocuklara mesela hediyeler verilmiş. Günümüzde
Ha, tam o, bu, se- bu sefer tam oruç mu? Yani tekne orucu değil. İlk defa
e, yok yok yani hani tekne de olsa bir şekilde hani çocuk oruca bir şekilde kıyısından köşesinden yanaşmışsa ben tutuyorum diye düşünüyorsa onlar hediyelerle teşvik edilmiş.
ha, tamam. Hediye veriliyor.
E, tabii işin içerisinde muhtemelen ergenliğe yakın olup da birkaç gün tutanlara da tabii orada teşvik amaçlı bu tür şeyler e, verilebiliyor.
Evet, çok gayet güzel. Yani hakikaten e, çocuklar en fazla e, böyle hediye ile seviniyorlar, mutlu oluyorlar, hatıralarında kalıyor. Ben e, kendi yani kendim de biraz anlattığımda hep e, çocukluğumda bana hediye veren, benim yaptığım ibadeti ödüllendiren büyüklerimi hep hatırlarım. Bizler de bu anlamda hani çocuklarımıza, e, gençlerimize bu sevinci verebilmeliyiz.
Bu ödülü vermek lazım.
Çok doğru.
Aynı şey benim başımdan da geçti hocam. Rahmetli dayım e, çocukken biz mesela diyelim Kur'an okuyorduk.
Evet. İşte bu.
İşte gelip bize soruyordu. E, ne okuyorsunuz? İşte Kur'an'da şuradayım. Al sana bir kalem, onunla o sureyi yaz gibi böyle bir vesileyle hediye verirdi.
Eyvallah.
Gerçekten hiç unutamayacağım şeylerden. Dayımı da bu şekilde rahmetle anmış olalım.
Eyvallah. Eyvallah. Evet, Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir e, uygulama.
Amin.
Hocam e, çocuklar dedik, tabii gençler dedik. Bir de e, çok e, kullandığımız bir kavram var aslında. Yani e, insanların dilinde hep e, böyle geziyor bu kavram. Ramazan eğlenceleri. E, bu aslında yani neden e, ortaya çıkıyor? E, ve böyle günün hangi zamanlarında kimlere e, muhatap olarak e, icra ediliyor bu eğlenceler? Bu eğlenceler hakikaten salt böyle insanları eğlendirmek, güldürmek amaçlı mı tertip ediliyor? Bazen böyle hafif meşreplik gibi de anlaşılabiliyor. Yoksa içerisinde böyle Nasrettin Hoca'nın fıkraları gibi böyle bazen bilgelikler, hikmetler içeren e, eğlenceler mi?
Evet.
Yani burayı da çok böyle yanlış anlayabiliyoruz e, ve Ramazan eğlence midir diye geçip gidiyoruz. Yani meseleyi nasıl anlamamız lazım?
Tabii hocam, e, bahsettiğiniz e, noktada hocam ben de rahatsızım. Yani Ramazan eğlencesi, Ramazan mesela e, gecelerin şenlikleri, günümüzde bazı belediyeler özellikle Anadolu'da mesela e, gittiğimiz yerlerde denk geliyoruz.
Evet.
Katılıyorsunuz.
Evet.
Ramazan'ın ruhuyla alakası yok. E, A şarkıcısı, B şarkıcısı getirilmiş. E, icra edilen şeyin Ramazan'la alakası yok. Verilen bir ders yok. E, yapılan şeylerin İslam'ın hani ruhuyla alakası yok. Ama Osmanlı'da e, biraz önce hani şeyin e, konuşmamızın başında belirttiğimiz şöyle bir şey vardı. Ramazan bir festival havasında geçiyor. Yani her ne kadar özü ibadet olsa da ibadet dışında hani o şeyden biraz zevk almak, yani biraz daha yaşanabilir, biraz daha e, ne bileyim e, yani hayatın e, her sahasına, her anına yaymak için belli şeyler Osmanlı'da da yapılmış. E, bu biraz eğlence kültürü bağlantılı şeyler aslında ağırlıklı olarak Batı'nın tesirinin olduğu dönemlerde meydana geliyor. Yani özellikle tabii tabii on dokuzuncu yüzyıldan sonra Batı'nın tesiriyle mesela bu Karagöz, işte Hacivat, Meddah, Orta Oyunu gibi şeyler onların tesiriyle biraz bize girmiş oluyor ama Osmanlı'da da belli bazı e, festivalimizi biraz önce hani yine söylemiştik.
Öyle mi? Ha, onu... Hmm.
E, camilerin avlularında işte sergiler, evet alışveriş şeyleri oluyor.
Sergiler, sergiler yapmışsın. Evet.
Günümüze işte fuar gibi geçmiş. E, Osmanlı'da da var ama e, onlar da işte ders alınabilecek veya e, insanlara fayda sağlayabilecek şeyler var. Mesela bunlardan bir tanesi hocam, semai kahveleri. E, semailerin okunduğu kahvehaneler var. Ramazan ayında özellikle insanlar buraya gidiyor. Burada semailer okunuyor. Okunurken çalgılar da çalınıyor. Çalgılı kahveleri diye de geçiyor. Ama bu günümüz kahvehanelerinden biraz farklı. Ee, burada hani e, eski kahvehanelere kıraathane derler ya, kitap okunduğu için, hani günümüzde de devletimiz onunla ilgili güzel şeyler yapıyor.
Doğru.
E, bu mesela semai kahvehanelerinde e, kitap okunuyor. Ama bu kahvehanelere giriş ücretli. Kitap okuyan kişi biraz teşvik amaçlı muhtemelen. Okuyan kişi ücret vermiyor. Kahve parasını vermiyor. Bir kişi kitap okuyor, diğerleri dinliyor.
Hmm.
İşte saz şairleri var, semailer okunuyor. Biraz e, aşıklık geleneğinin herhalde muhtemelen farklı bir tezahürü olabilir. Burada semailer okunuyor, besteleniyor. İşte insanlar e, o vakitleri Ramazan ayında geçirmiş oluyorlar. Günümüzde mesela e, sözümüzü unutmayın.
Bu, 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 bu klasik dönemde var mıydı hocam?
Efendim hocam?
Yani bu anlattığınız klasik dönemde de var mıydı yoksa on dokuzuncu asra ait miydi bu semailer?
Yani semaihanelerin açıkçası tam olarak hangi dönemde başladığı, başlangıç tarihini bilmiyorum ama e, bu muhtemelen biraz daha eskiden gelse gerek.
Hı. Tamam.
Yani dediğim gibi faydalı şeyler var. Ama şu var, e, hocam daha yine çok başlangıçta e, değildir.
Tamam.
Şundan diyorum, e, Aşıklık geleneği bağlantılı. Hani e, bu gelenek biraz geride, geri planda kalınca muhtemelen biraz onu da canlandırmak amaçlı. Yine her
Doğru. Türkmenlerde olan bir şey o. Evet.
işte duraklama hani bin yedi yüzler bin sekiz yüzlerden sonra artık tam olarak hangi tarih bilmiyorum.
Eyvallah.
Bu İstanbul'da tabii başkentte çok daha yaygın.
Çok
Hemen hemen her semtte bu kahvehaneler var. Anadolu'da mesela tarihi e, yönü olan mesela diyelim Kütahya gibi şehirlere gidin. Ulu Cami'nin bulunduğu yerlerde kahvehaneler sahura kadar açık. Yani aslında bir gelenekten geldikleri anlaşılıyor ama e, yapılan şeyin gelenekle alakası yok. Orada insanlar okey oynuyor, başka bir şey oynuyor.
tabii yok. Bu yani semai ve kıraathanelerle kıyaslanacak bir şey değil. Kıyas mahal fark. Yani burada kitap okunuyor.
Değil değil. E, e, ilk öğretmenlik yerimde, hocam sözünüzü unutmayın, İlk öğretmenlik yerimde Ramazan'a has tombala oynanıyordu ya.
Sonra
Ramazan'a has kumar yani. Düşün, Ramazan <laughs> gecelerine ait.
ya, yani işleri
Jandarma sürekli baskın yapıyormuş.
<laughs> işleri yozlaştırmakta yani birebiriz gerçekten.
Evet.
Yani içinde sohbetin olduğu, kitabın olduğu, ilahinin ve semainin olduğu, yanında da sazın olduğu bir ortam elbette ki bir tam bir halk eğitim merkezidir. Yani o, onu canlandırabilsek ne âlâ yani, ne kadar güzel.
Evet.
Evet değerli hocam, ee, bayram yani doğru, bu da herhalde Osmanlı toplumunda bu kadar neşeli bir toplum, bu kadar e, olumlu bir toplum diyelim. Bayramı da herhalde büyük bir sevinçle e, karşılıyordur. Neler yapılırdı bayramda ve nasıl değerlendirilirdi? Şimdi tatile döndü bayramlarımız. E, bu sene belki tatil de olmayacak ama bayramlar nasıldı yani onu bir öğrenmek isteriz sizden.
Elbette hocam. Şöyle bayramın Ramazan'la alakalı kısmını özellikle tabii vurgulayalım. Ee, bayrama beş on gün kala özellikle belli hazırlıklar yapılıyor.
Tabii.
Bu Ramazan'la ilgili e, hilal, rüyeti hilal konusu burada da gündeme geliyor. Yani
Ha,
yirmi dokuzuncu gecesi artık hani ertesi gün bayram mı yoksa otuza tamamlayacak mıyız? Onunla ilgili de faaliyet var. Yine başta söylediğimiz devletin e, görevlendirdiği resmi görevliler olduğu gibi e, fahri kişiler de bu hilal görmek için belli yerlere çıkarlar. Hilal görünürse o bir şekilde aynen e, imparatorluğun değişik yerlerine bir şekilde duyuruluyor. Tabii e, bayram denince, bayram hazırlığı denince e, şimdi çocukluğumuzda günümüz çocukları onu pek yaşayamıyorlar ama yani bir kıyafet alırdınız, bir ayakkabı alırdınız, işte ne bileyim bayramda bunu giyeyim diye. Günümüzde artık maddi durumlar da biraz belki değişti ama o heyecan vardı. Osmanlı'da da e, imkan varsa yeni bir kıyafet alımı, yoksa mevcut kıyafetlerin işte temizlenmesi, işte yamanması, neyse artık yani herkes kendi durumuna göre e, onarma, temizlenme gibi bu tür hazırlıklar yapılıyor.
hı.
Onun dışında e, bayramların vazgeçilmezleri tatlılar, e, tatlılarla ilgili hazırlıklar yapılır.
E, işte un kurabiyesi, un helvası, baklava, rikak baklavası gibi bir şeyden bahsediliyor. Yani bu, bu tür şeylerde. Ramazan şeyde de e, e, Hırkayı Saadet ziyaretlerinde mesela gelen Yeniçerilere, başkalarına da bu tür ikramlarda bulunuyor. Bayramlarda da yine e, bayram öncesi, tabii birkaç gün öncesinden yapılması gerekiyor. İlgili ustalar bu tür hazırlıkları yaparlar. Bayrama böyle büyük bir neşeyle otuz gün boyunca Allah rızası için aç kaldık. Onun sonunda da bir ferahlık, bir neşe. E, herkesin hakkı. Malumunuz bayram günleri oruç tutmak haram yani dini açıdan da. O gün e, neşe günü ona ayrılmış.
Tabii.
O nedenle o günün hakkını Osmanlılar da vermiş oluyorlardı.
Ne büyük. Ne büyük bahtiyarlık tabii. Allah bizi de kavuştursun.
Amin, amin.
Ee, hem Ramazan bayramı hem de gerçek bayramlara inşallah.
Amin. İnşallah.
Ee, bugün gerçekten e, güzel bir konuyu ele aldık. Sizden çok e, müstefid olduk değerli hocam.
Estağfurullah.
Ee, söylemek istediğiniz böyle e, son cümleler varsa, temennileriniz varsa e, onları da alalım inşallah. Buyurun.
Estağfurullah. Ee, yani son bir şöyle mesaj verelim. Yani e, Ramazan ayındayız. Osmanlı'da Ramazan'ı işledik. Günün anlam ve önemine binaen e, böyle bir Osmanlı Ramazan medeniyeti şeklinde Ramazan'ı dolu dolu yaşıyorlardı. Allah böyle bir Ramazan'ı günümüzde de bize nasip etsin. Günümüzde e, bu koronanın bize olumlu taraflarından bir tanesi. Ailemizle birlikte Ramazanlarda birlikteyiz. Evlerdeyiz.
Evet.
E, yani değil mi?
O yüzden söyleşimizi Ramazan Bizim diye yaptık.
Aynen, Ramazan bizim.
Ramazan Bizim söyleşileri diye yaptık. Evet.
Aynen öyle. Güzel bir, oradan güzel de bir mesaj verilmiş bence. Bence takdir ettim. Ee, yani bulunduğumuz yerlerde e, oruçlarımızı tutalım. Allah kabul etsin. E, sağlık açısından da inşallah bu virüse bir şekilde bulaşmadan e, yeni döneme daha rahat bir şekilde e, girmiş olalım. E, hemen hemen her programda verilen evde kalıp sağlıklı kalalım mesajını ben de burada vermiş olayım. E, tabii e, yaptığımız işler icabı mecburen çıktığımız şeyler oluyor ama onun dışında bu tür ortamlardan mümkün mertebe kaçmak lazım. İbadetlerimiz Ramazan'la ilgili e, manevi olarak yapabileceğimiz şeyleri bu arada yapmaya dikkat edelim. İşte mukabeledir, Kur'an okumadır, diğer ibadetlerdir, işte son on günle ilgili ibadetlerdir. Bunları mümkün mertebe ne kadar yaparsak bizim hanemize kar olarak yazılacaktır.
Eyvallah değerli hocam. Değerli dinleyiciler, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Bugün Osmanlı'da Ramazan konusunu ele aldık. Çok kıymetli hocamız Doçent Doktor Mehdin Çiftçi hocamız Osmanlı'da Ramazan konusunu bize anlattı. Çok müstefid olduk. İnşallah o heyecanları tekrar yakalamak dileğiyle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yarın yine bir başka konu ve konukla birlikte olmak dileğiyle hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, Allah'a ısmarladık.